Hoş getirdin. Hoş geldin canım.
Al.
Ne o? Et mi? Çok hafif. Bu böreği mi yoksa?
Sen elin boş gelme dedin diye akşama kadar uğraştım Saadettin. Artık hangisi kimin ayağına olursa. Akşam yemeğine yetiştin mi?
Yok be Zeliha. Vallahi keyfim yerinde. Bir posta çamaşır bile yıkayıp kuruttum. He, he. Çizgili pijamalarımı da giydim. Sen istiyorsan bir hafta daha kal orada. He. He. Ablanın bebesini doya doya süversin. He. Ne işin var buralarda? He. Hem bir düşün. He. Hadi gül yanaklarından öptüm öptüm kokladım. Hadi. <laughs> Nereye keyfim yerinde be. Dükkanımı yamyamlar basmış. Sen yoksun. Param yok. Ah be Zeliha. Sana da kalk gel yanıma diyemiyorum ki. Sensiz bu dertlere katlanamıyorum diyemiyorum ki. Başımı göğsüne yaslamadan, yanağını yanağıma dayamadan içimin gecesi bitmiyor diyemiyorum ki. Ama gelsen sen de üzüleceksin. Ey güzel Allah'ım. Başıma bir sürü dert açtım. Bari Zeliha dertlere bulaşmadan şu iş bitsin artık.
Planı anladın değil mi Meryem?
Biraz.
Ne kadarını anladın?
Şimdi ben bu mektubu Behiye yengenin evine bırakacağım.
İyi gidiyor sonra.
Sonra kaybolacağım.
Evet ama aslında...
Aslında neydi?
Aslında 500 evlerde uzak bir akrabamız var dediydin yani.
Hı hı.
Onların yanına gidip saklanacaksın.
Tamam. Da niye peki?
Sen satılmışla evlenmek istemiyor musun Meryem?
Hayır, ben Saadettin'le evlenmek istiyorum.
Tamam işte, o benim Meryem.
Ya.
Baban aşkından evi terk ettin zannedip inadından vazgeçince evleneceğiz Meryem.
Hı hı. Biraz karışık.
Baştan alalım mı?
Hı hı.
Hadi Meryem.
Şimdi ben bu mektubu uzak akrabama vereceğim, kaçacağım.
Mektup Bey'e yengene gidecek Meryem.
O zaman ben bu mektubu Behiye yengeye vereceğim.
Çok güzel.
Sonra Seyfettin kaybolacak.
Hı.
Ama o zaman ben kimle evleneceğim?
Olacak Meryem.
Hı hı.
Olmalı. Hadi bir daha başla.